Acı elma yağının faydaları nelerdir? Alternatif tıp için önerilen acı elma yağı pek çok hastalığı iyileştirdiği için tercih edilmektedir. Şimdi beraberce acı elma yağının faydalarına bir bakalım. Acı elma yağında antibakteriyel maddeler bulunur. Bu özelliği ile tam bir mikrop ve bakteri düşmanıdır. Eğer saçlarınızın enfeksiyondan uzak kalmasını istiyorsanız, saç bakım maskelerinde acı elma yağı büyük iş görecektir. Çünkü bu etkili yağ, saç derisinin enfeksiyon almasını önler ve saçlardan bakterileri uzak tutar. Saç diplerinde mantar oluşumunu da önleyerek daha sağlıklı saçlara sahip olmanızı sağlar. Hücrelerin daha hızlı onarılmasını sağlar. Sadece cilt için değil, mide problemleri için de tercih edilen bir bitkisel yağdır. Su ile açıldığında tüketime uygun hale gelir ve çok az miktarda kullanıldığında mide şişliğini önler. Aromaterapi alanında da kullanılan bir yağdır. Keskin kokusu ile sinirleri yatıştırır, dikkat dağınıklığını giderir ve zihni açar. Bakterileri yok etmesi özelliği ile ağız bakımında kullanılır, gargara suyuna eklenen acı elma yağı ağız içindeki kötü kokuları giderir. Acı elma yağı satın almak istediğinizde yakınlardaki bir aktara uğrayabilirsiniz. Aktara kullanım amacınıza uygun acı elma yağı almak istediğinizi ifade edebilir. Alırken kutuyu kontrol edip almanız tavsiye edilir. Pek çok bitkisel ürün satan firma tarafından piyasaya sürülmüştür. Doğal ve organik acı elma yağı yapan üreticilere denk geldiyseniz, güvenli satış noktalarından temin edebilirsiniz. Acı elma yağını aktardan alabildiğiniz gibi internet üzerinden satış yapan firmalar ile de iletişime geçip temin edebilirsiniz. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurmanız tavsiye edilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.